İnternethaber YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Kadıköy'deyiz. Vatandaşlarımız ekmek fiyatları hakkında ne düşünüyorlar? Gelin birlikte soralım.
Fiyatları makul, güzel. Ama hangi buranın belediyenin ekmeği, fırınların birçoğu aynı fiyata satmıyor. 50 kuruş falan fark ediyor. Yani bu Türkiye genelinde böyle, yalnız İstanbul'da değil. Tekirdağ'da öyle 1 liraya ekmek satıyor bir kadın var fırında. Gayet de güzel ekmeği. Burada işte belediye halk ekmeği satılıyor. Kadın hem 10 tane istiyor hem de niye vermiyorsun diye kavga ediyor. Şimdi herkes istediği kadar verse ne olacak? Kuyruğun yarısından fazlası almayacak.
İşte bekliyoruz. Çok pahalı. Parası işte ucuz diye bekliyoruz.
Niye artsın ki? Zaten aldığım maaşı nedir ki yani şu andan? Emekli maaşım %25 geldi, %25'e gelmedi yani. Sözden 2,5'un fazlasını 2,5 olacak ama 2.400'dür. Nasıl olacak bu ya? Ekmeğe yüzden, elektriğe yüzden 27 geldi. O zaman niye buna bir şey demiyorsun da ekmeğe zam gelsin mi? Ya isterse 10 lira çıkarsınlar. He. Nasıl olsa cebine çıkmaz. Türkiye'de öğretim var mıydı? Türkiye'de çiftçi ne yapacak? He? Türkiye'de çiftçi ne yapacak? Hele bir de sorsanıza Cumhurbaşkanınıza.
4 lira olmuş. İşte başımızdaki bizi bu hallere düştü. Yani duramıyoruz ki her gün bu halini nasıl çekeceğiz bu? Yani bir gün değil, 5 gün değil. Ya 1.25 kuruş nerede, 4 lira nerede? O da daha belli değil. Yarın diyorsun ki bir ay sonra 5 lira olacak. Ya bir ekmek 5 lira olur mu ya? Yani ben bir şey diyemiyorum. Herkes zaten biliyor. Ya millet de öyle bir şey ki korkuyor, içini de boşaltamıyor. Ya onun için ben bir şey demiyorum. Ancak seçim olursa ancak hakkımız var. Onun için sıramızı böyle her gün gelip gireceğiz. Erken seçim keşke bugün olsaydı. Erken seçim yok. Erken seçim gider mi? Yapar mı? Yapmaz. Ben keşke erken seçim olsaydı. Onun için diyor nerede inceyse orada kopsun. Ya elektriği görmüyor musunuz? Doğalgazı görmüyor musunuz? Ya bugün de öğretmenleri etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar ya öğretmenler ya. Yani her gün bir şey çıkıyor, her gün bir şey çıkıyor. Yani ben anlamadım yani sabah kalkıyoruz mutlaka bir şey var. Ya onun için o kadar ben konuşacağım.
Öbür ekmeklerden alamıyoruz. Mecburen burada bekliyoruz.
Kader utansın, yapacak bir şey yok.
Onu Cumhurbaşkanı'na soracaksınız, bize değil. Sayın Cumhurbaşkanı'na soracaksınız onu, bize değil.
Biz de böyle halkımıza yanıtlatıyoruz.
Yo, ama yani halk, görüyorsunuz halkı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı istediği gibi yiyor, içiyor ama bu vatandaşa bak, şu vatandaşa bak. Ya yazık günah değil mi? Ama he.
Erken seçim olmayınca düzelmez memleket.
Tabii tabii ya.
İlla ki erken seçim olması gerekiyor.
Tabii. He. Vatandaşın şu, bakın şurada hiç genç var mı görüyor musunuz? Yok. İşte o Cumhurbaşkanı'nı seçtiğim için oldu bu durum. Bir daha da hayatında göremez öyle bir yer.